Slot oyunları Asgard'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Sweet Bonanza 1000'deyim. Gördüğünüz gibi 50 binlik sağlam güzel bir kasayla geldim. Yüklememi yaptım, oyunu açtım. Beraber önden 40-50 tane turboyu açarak çevireceğiz. Farmlayacağız yani. Ondan sonrasına satın alım, süper satın alım, karışık şekilde Bonanza 1000'i zorlayacağız. Bugün 5 Mayıs Pazartesi. Umuyorum ki haftaya güzel bir başlangıç yaparız. Pazartesi akşamında sağlam da bir vurgun yaparız. Öyle olmasını istiyoruz. Son olarak şunları söyleyip hızlı şekilde oyuna geçmek istiyorum. Bugüne kadar bana başımı ağrıtmamış olan, sorunsuz, sıkıntısız, problemsiz yerleri soran, yazan, mesaj atan, merak eden herkes için, bütün arkadaşlarım için en üst bölümde yorumlar kısmında sabitliyorum. Şöyle turboyu açaraktan başladım. Ayrıca şu anda oyuna girdiğim yeri de onun biraz satırında parantez içerisinde belirteceğim. Durum bu şekilde. Kendime bol şans, oynayan arkadaşlarıma bol şans, oynamayanlara da keyifli seyirler diliyorum. Herkesin gönlüne göre olsun. Bol kazançlı güzel bir akşam olsun. 4 şeker. Farmdan oyuna giriyoruz. Uzun bir zaman sonra farmlarken 4 şeker düşürdük. Hadi bakalım uğurlu gelsin. Şu ana kadar kasaya doğru düzgün bir şey koyamadık. Son 5 spin. Üzüm. Mavi beraber patladı. 516 katı çarpanı büyüt. Lan büyüt oğlum be çarpanı. Son 3. Haydi aslanım. Olmadı. Şöyle 6000'lik düz satın alım. Gönder bakalım. Yani sürpriz yaptı. Normalde farmdan oyun almasını, ödemesini beklemiyordum. Oyun aldı. Ufak tefek verdi. Şu an düz satın alımdan da devam ediyorum. Biraz sonra süpere dönüş yapacağım. Arkadaşlar bu arada çekiliş devam ediyor. Bugün 50.000'le geldim. Minimum 2'ye katlarsam 100.000 ve üzerine çıkarsam yorum yazmış olan bütün isimleri alıyoruz. Çekiliş sitesine giriyoruz. Çıkan sonuçların da buradan duyurusunu yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Hatta sonuçlar yarın açıklanacak. Şimdiden kazananlara hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Dediğim gibi yorum yapan herkes katılır. Fakat videomu beğenen, kanalıma abone olan arkadaşlarıma ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Beğenip abone olursanız beni mutlu edersiniz. Son spinde bir şey vermedi. Şöyle süpere dönüyorum. 10.000'den aldım. Gönder bakalım.
Hadi oğlum. Yani ilk satın alımdan zaten pek fazla ümidimiz yoktu. Ama buradan sağlam bir ödeme bekliyorum. 1000x çok güzel patladı. Adamsın lan. Adamsın lan. Tekte 100.000. 1000x'i çaktı. 12 tane karpuzla. Aslanım benim, hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Süpersin lan. Süpersin lan. Cayır cayır verdi bir anda. Cayır cayır verdi. Hadi bakayım. Harika oldu lan. Şöyle vurayım. Nazar da etmeyelim kendi kendimize. Devam ediyorum. 14.000'lik süper gelsin. Haydi bakayım. Bu arada bayağı şeker geliyor. Yani bir artı 5 gelsin artık. Az önce verdi diye. Yani sanırsam buradan olduğu gibi bastığımızı eritecek, yiyecek. Öyle görünüyor. Son spin. Lan ayıp olmasın diye bir tane patlat. Ufak tefek bir şeyler ver lan bari. Bir çarpan at lan. Vay amına koyayım be. Neyse şöyle arttırdım. 16.000'lik süper. Gelsin bakalım. Haydi oğlum. Az önce vermedin. Buradan yapıştıralım. Devam. Önümüzde 6 tane spin var. Güzel şeyler bekliyorum. Hadi oğlum. Amına koyayım ya. Son 3. Son 2. Lan buradan ver bari. Amına koyayım be. Üst üste 2 satın alımda da bayağı bir yedi kasayı. Şu an 120 bine kadar geldik. Biraz daha zorlayalım, devam edelim. 20 bine çıkarttım. Süperden gelsin bakalım. Haydi oğlum. Hadi aslanım. 14 binlik süperden yedi. 16 binlik süperden yedi. Artık buradan 20 binden vermesini bekliyorum. Çarpan gönder. Uzatma ver. Lan ver bir şey lan. 122 katı. Orospu çocuğu ya.
Ulan bir kere tekte 100.000 verdin diye amına koydun oyunun ya. Hadi. Ananı sikeyim artık. Yeter. 14, 16, 20 hepsinden yedi. 40 bini bastım. Gelsin. Karpuz düştü. Çarpan düş. Muz düş. Erik düş. Ananın ama artık at şu çarpanı. At şu çarpanı. Lan yok böyle bir şey ya. Hayret bir şey ya. Son 6. Uzatma geldi. Yani umarım uzatmanın bir faydası olur. Çünkü şu an iyi patlatıyor, güzel patlatıyor ama çarpanı indirmiyor. Mavi. Oturmadı. 70x. Son 8. Yine artı 5. Yine uzatma geldi. Hadi oğlum şu uzatmaların artık bir faydasını görelim. Kalp patladı lan. Devam o. Çarpanı büyüt. 860 katı. Oo, buradan güzel aldık. Buradan güzel aldık. Tek spinden. 60 bini çaktık. Toparladık. Toparladık. Biraz nefes aldık. Kendimize geldik. 130 binin üzerine çıktık. Yani oradan devamı da gelebilirdi. Çarpan da büyüyebilirdi. Çok çok daha sağlam bir vurgun olabilirdi. Son 3. Son 2. Buradan olmaz mı? Olmadı. Olmadı. Şu an bakıyorum totalde 135 bin, 136 bin. Güzel aldık. Buradan güzel toparladık. Biraz daha üzerine gideceğim. Devam edelim. 50 binlik süperi aldım. Gelsin bakalım. Haydi oğlum. 2 çeker ver uzatmayı. Yani uzatmayla başlasaydık artı 5'te güzel olurdu.
Yani yine mi aynı şey olacak? Yine az önce verdin diye buradan olduğu gibi yiyecek misin ya? 50 binlik süper lan bu. Güzel. Büyük çarpan 600 küsür katı. Çarpan büyük 1000 katını geçtik. Güzel oldu, süper oldu. Adamsın. Adamsın oğlum. 142 bini tekte vurduk. Cayır cayır buradan Bonanza'ya döşedik. Oo, süper oldu bu. Süper oldu bu. Şu an totalde 200 bini devirdik. Gümbür gümbür geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz abi. Son spin. Vermez mi? Vermedi. Vermedi. Kaç olduk? 240 bini geçtik. Devam edeceğim. Devam edeceğim. 40 binlik süper aldım. Gelsin abi. Haydi bakayım. Şu an oyun parça parça vermeye devam ediyor. Yani sadece tek bir spinden vermedi. Oyunun genelinde ödüyor. O yüzden üzerinde gidiyorum. Zorluyorum. Muz. Muz düş. Yapıştır büyük bir çarpan. Lan lan lan. Bunlar değil ya. Bunlar değil ya. 100x, 120x kaçtı. Çarpan. Hadi 120 çarpan buraya işte be. Son 4. Amına koyayım yedi buradan lan. Çok fena yedi hem de. Çok fena yedi. Şöyle 60 binlik süper. Üzerine gitmeye devam. Risk almaya devam. Gelsin abi. Hadi oğlum. Buradan da olmadı. Önümüzde şu an 8 tane spin var. Var mı muzlar? Düştü. Devamı gelmiyor. Erik. Karpuz patladı. Hadi be oğlum. Lan bir çarpan gönder artık lan. Her şey patladı yine. 460 katı. Ananı sikeyim lan. Yani bu kadar yüksek katlarında süper satın alımda nasıl çarpan düşmez ya? İnsan deli oluyor abi, deli oluyor.
Felaket yedi kasayı. Hadi. Uzatmayı ver, çarpan ver, bir şey ver. Ver orospu çocuğu, bir şey ver. Son. Olur mu? Uzatma. Senin... Of, of, of. Devam. 80 binlik süper. Gelsin. Gelsin. 1000x lan. Bir kere patlattı. 8 tane muz bir kere patlattı. 1000x'i aldı. Şuna bak ya. 80 binlik süper satın alım. Deli gibi tumble yapardık. Deli gibi katlardık. Ondan sonra 1000x'i atsaydı. 300 bin, 400 bin. Çok net şekilde gelirdi. Çok net şekilde gelirdi. Son 3. Hadi. İşte buraya 1000x. Buraya 1000x işte buraya. Şöyle yapıyorum. 140 bini. All'in'e attım. Bugüne kadarki Bonanza 1000'den aldığım en yüksek satın alımlardan birisi. Kilitlendim oyuna. 250 katı. Hadi lan. Lan hadi 1000 katı lan. 50 çarpan 1000 katı 50 bin. Olur mu? Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu buradan. 120 bini tekte vurduk. Oh, yük kalktı üstümden. Yük kalktı üstümden. Oh. Devam. 60 çarpan 300 katı buradan. 17 bini aldık. Yani şu an 200 binlere geldik. Son iki spin. Son spin. Erik. Uzatma geldi. Uzatma geldi, daha da iyi oldu. Devam. Çarpan düş. Düş oğlum lan, 1000 katı lan. Fena değil. Fena değil.
Son 3. Son spin. 230 bin. Arkadaşlar, şimdilik daha fazla zorlamayacağım. Şimdilik daha fazla zorlamayacağım. Çok risk aldık bugün. Yani açıkçası şunu söyleyeyim. 50 binde gelmiştim bugün. O 140 binliği aldığım yerden bayağı da bir fazla vermesini bekliyordum. Milyonu hedefliyordum. İstediğim ayarda vermedi fakat kötü de değil. Güzel katladık. Bundan sonrasını ilerleyen saatlerde, gece saatlerinde tekrardan zorlayacağım Bonanza 1000'i. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın. Görüşürüz.